Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki daha önceki videomda aloe vera su denemiştim. Bu videomdan da çilekli bir su buldum. Bunu deneyeceğim. Aslında normal bir suya benziyor. Aloe vera su gibi bir dışı yok. Fazla da böyle şey değil. Acaba kandırıyorlar mı diye düşünmedi de değilim. Sizden önce de denemedim gördüğünüz gibi. Bakın. Yani sadece dışının kaplama olduğunu da düşünüyorum ama tadınca göreceğim. Yani dışından şurada böyle ne bileyim değişik bir koku var, bilmiyorum. Yani açmak istiyorum. Hemen deneyeceğim. Bu sefer ama tek kişiyim. O yüzden bardak getirmedim. Açayım hemen. Bir saniye. Açtıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar açtım. Ama açar açmaz gazoz gibi böyle sanki gazoza benzer bir şey gibi. Çilekli gazoz gibi belki görüyorsunuzdur ama içinden baktım mı böyle hani asitler var ya, asitler böyle çıkıyor. Tatmak çok istiyorum gerçekten. Şöyle kamerayı bir yere koyayım, hemen tadacağım. Çok merak ettim şimdi. Şunu alacağım. Gerçekten acayip merak ettim. Şuraya gideyim. Gerçekten su. Çileğin suyunu sıkmışlar gibi ama nasıl oldu bu renk aldı anlamış değilim. Bakın birazcık azaldı. Gerçekten içtim ama güzel tadı, beğendim. Aloe vera sudan daha güzel. Ona 9 vermiştim. 10 üzerinden 9 almıştı o. Buna valla bir şey yani tadı çok güzel ama yani ben 8 vermek istiyorum. Yani nedeni de şu. İçine büyük ihtimalle bir sürü gıda şeyi yapmış olmalılar. Çünkü çileğin suyunu sıkmışlar gibi, çileğin suyunu sıktılarsa renk bu şekilde olmaz. Kaplaması da yani şeffaf kaplama, yani iç gözüküyor bildiğin. Renginin bu şekilde olması, hatta bakın şuradan da göstereyim size. Rengi normal. Çilek renginde değil. Bir saniye, yanlış yerimi gösteriyorum. Ha. Çilek renginde falan değil. Yani gıda boyası, yani gıda şeyleriyle böyle acaba zehirlemeye çalışıyorlar mı diye düşündüm. Zehirlenebilme ihtimali olarak düşündüm. Çünkü daha önce ben zehirlendiğimde böyle bir şeyden zehirlenmiştim. Ama ben bir yiyecekten zehirlendim, içecekten değil de. Bir de diğer puanda içinde böyle gazoz gibi sanki. Yani su yani üzerinde İngilizce, bu arada ben İngilizce bildiğim için söylüyorum. Burada bildiğin çilekli su yazıyor yani. Şöyle yandan mı göstereyim, nasıl desem.
İşte çilekli su diyor ve gazoz gibi. Çok tuhaf geldi. Bu arada bunu da aynı zamanda fileden aldım. Filede bu şekilde daha bir sürü meyveli sular da var. İsteyen aloe vera su almak yerine çilekli su da alabilir. Çilekli suyun tadı aloe vera sudan 1000 kat daha güzel ama bunda zehirleme ihtimalleri veya olduğu için ve gazoza benzediği için ben fazla puan veremedim yani. Siz de aloe vera su ve çilekli su aldığınızda yorumlara yazın hangisini daha çok beğendiniz, ne kadar çok sevdiniz, benim gibi puan verip kaç puan verdiniz gibi lütfen yorumlarda bekliyorum. Bir de bu aloe vera sudan daha küçük. Minnak bu. <laughs> Çok tatlı ama. <laughs> Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.